Merhaba Akıyoruz ailesi, ben Akın. Arkadaşlar bugün Supercell'in verdiği beleş mega kutuları açacağız gençler. Supercell'in verdiği beleş mega kutuları açacağız. Ama ben 7 tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Nedenini sorarsanız, neden abi biz bir tane açabiliyoruz sen 7 tane açabiliyorsun diyorsanız, yan hesaplarım da var. Yan hesaplarımdaki kutuları da açacağım arkadaşlar. 7 tane mega kutu açacağız, hepsi de beleş. Supercell'den bize 7 tane beleş mega kutu geldi. İlk olarak ana hesabımdan açacağım. Buradan yavaş açacağım çünkü karakter çıkarsa çok sevineceğim arkadaşlar. 7 tane mega kutu açacağız sizlerle birlikte. Bu videomda öyle olsun. Arkadaşlar Brawl'ın yeni yılı birinci gün. Demek ki bu birinci gün dediğine göre ikinci gün de verecek, üçüncü gün de verecek, belli olmaz o yüzden. Evet, hemen basıyoruz arkadaşlar. Bakalım ana hesabımızda karakter çıkıyor mu? Oranımız da yüksek. Diğer mega kutuları hızlı bir şekilde açacağım arkadaşlar. Bu ana hesabımda yavaş açıyorum. Alt taraftan videoyu likelamayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 1000 abone oluyoruz. 1000 abonede 5 kişiye Brawl Pass veriyoruz. Çekiliş videosuna da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bastık. 5 yazdı gençler. Bundan çıkmadı ama da 7 tane mega kutumuz var. O 7 tane mega kutunun illaki birinden güzel bir karakter çıkar. Evet. Bastık. Bul güzel işime yarayacak. Dynamike de işime yarayacak. Jessie de yarayacak. Amber de yarayacak. Emz de yarayacak. Güzel oldu bu kutu açılımı. Evet. Şurada ücretsiz varmış ama biz ücretsizlerle uğraşmıyoruz. Neyse bir tane açalım. Belki bundan çıkar. Çıkmadı arkadaşlar. Evet, şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz gençler. Evet arkadaşlar, şimdi de kardeşimin ikinci hesabındayım. Bir bu kupa yolu var. Bunu ücretsiz saymasak bile yani var kupa yolu. Bir de ücretsiz verildiğimiz şey var. Ben 7 tane mega kutu açıyorum. Siz bir tane açıyorsunuzdur. Bende 2 tane çünkü yan hesap var gençler. İlk olarak ücretsizi açıyoruz. Bastık. İlla ki birinden çıkar. 7 tane açacağız. Bundan da çıkmadı neyse. Bir tane daha mega kutumuz var bu hesapta. Sonra diğer hesaba geçeceğiz. Rosa, Piper, El Primo, Colt. Bu kadar hızlı açacağımı hiç düşünmezdim mega kutular arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tür video için likelamayı ve abone olmayı unutmayın. 70 like gelirse mega kutu açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Gerekirse taş vereceğiz. Evet, bastık. Basalım bakalım. 5 yazdı arkadaşlar tekrardan. B çıktı. Nita çıktı. Daha arkadaşlar 2-3 tane daha hesabımız var. Crow çıktı. Tick çıktı. Rico çıktı. 3 tane mega kutu açmış olduk. 7 tane açacağız bugün arkadaşlar. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmek istiyorsanız gelin, 1 milyondan düştük bayağı bir. Gelin yani bir tekrar 1 milyon yapalım. Hemen diğer kutularımıza geçiyoruz arkadaşlar. 2-3 tane daha hesap var. 3 tane kutu açtık şimdiden. Abi şaka gibi herkes bir tane mega kutu açıyor. Biz 7 tane açıyoruz. Hepsi de ücretsiz oluyor. Evet. Hemen diğerini de açalım gençler. Basalım. Hemen şu mega kutuya basalım gençler. Buna çıksın, 2000 kupa çünkü bu. Evet, 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı. Videoda 7 yazdı gençler. Başlık bu olacak. 7 yazdı gençler. Evet, ben bunun resisini de alırım. Çok güzel oldu ya. 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı. Bu arada likelamayı unutmayın. 7 yazdı gençler. Bu arada ünlü YouTuber vardı. O beni alırsa sevinirim. Montaj Stars al beni kardeşim. Kardeşim diyorum abi ya, lütfen al beni. Abi al beni. Evet, tıkla bakalım.
Bastık Nita. Yavaş açacağız bunu. 7 yazdı. Bastık Dynamike. Bastık Colt. Bastık El Primo. Bastık Gale arkadaşlar. Şimdi iki tık hakkı verdi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tıkla. Nani! Nani çıktı arkadaşlar. Bu hesabı çok kullanmıyoruz ama güzel. Bas. Piper çıktı arkadaşlar. Nani ile Piper çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Abi şuraya bir bakın ya. Böyle bir kutu açılımı görmemişsinizdir gençler. Dördüncü mega kutumuzu da açtık. Beşinciyi geçeceğiz de 7 yazdı arkadaşlar. Başlık bu olabilir. 7 tane mega kutu açtık. 7 yazdı. Olabilir başlık. Evet, güzel, bastık. Aldık hediyelerimizi, bakalım şuradan 2 tane karakter çıktı gençler. Bakın. Piper'la Nani çıktı, bu hesabımız da güçlendi. Şuradan hemen etkinlikleri alalım. Abi ya, 7 yazdı. Evet arkadaşlar. Hemen diğer çarımıza geçiyoruz. 7 tane bedavadan kutu açıyoruz yani. Evet arkadaşlar, 7 mega kutu değilmiş, 6 mega kutuymuş. Bu hesap var, sonra bir tane daha hesap var, sonra bitiyor arkadaşlar mega kutularımız. 7 yazdı, çok şaşırdım. İnşallah bunda da güzel bir şey verir. Çünkü bu kardeşimin has hesabı arkadaşlar. Ücretsiz olarak şurada bir kutu var. Bunda karakterleri bayağı bir var arkadaşlar. Çıkmayabilir, 31 karakteri var. Çok güzel, çıkarsa çok güzel olur. Basalım arkadaşlar. Hadi bakalım gençler. Bastık. 5 yazdı gençler. Sıkıntı yok. Daha yeni 7 yazdı. Çok sevinçliyiz. Evet, bastık Rico. Carl. Abi ben var ya en az 3 video konusunu yani sizlere tek olarak atıyorum. Like atın. Bu videoyu sizlerden 100 like bekliyorum gençler. Buraya kadar izlediyseniz güzel olur. Evet, tıkladık. Penny. Tıkladık. Poco arkadaşlar, evet. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz gençler. Şu ücretsizi de alalım. Mega kutuya doyurdum sizlere. Hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bunda da karakter çıkar gençler. Bu arada 7 yazdı ya. Orada hala aklım orada arkadaşlar. Şu özellikleri alalım hemen, 6 tane mega kutu açmış olacağız. Bunu da açarsak. Burada bu arada mega kutu burada var mı? Varsa biriktiririm yani. Yokmuş, tamam, sıkıntı yok. Hemen açıyoruz mega kutumuzu. 6. oluyor bu da, sonra videomuzu bitireceğiz. Hadi bakalım gençler. Mega kutumuza bastık. İnşallah çıkar. 5 yazdı, sıkıntı yok. O 7 yazması hepsine bedel arkadaşlar. O 7 yazması hepsine bedel. 2 karakter çıkarmış olduk. Sprout, Emz, Bea, Piper, Bull. O güzel bu da. Aynen. Evet, şurada ücretsizimiz var. Ücretsize tıkladık. Ücretsizden tabii ki de bir şey vermedi gençler. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. 7 yazdı yani. Ben olsaydım bir like atardım. Abone olup bildirimleri açın. Her gün Brawl Stars videolar çekiyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.